Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım.
Starbucks'tan
Kahvemi aldıktan sonra güzel bir yere geçip güzel bir manzaralı, <laughs> İnşallah öyle bir yer bulurum. <laughs> Bilecek bir yer arıyorum. Ondan sonra konumuza başlayacağız. Kahve de moka içiyorum bu arada. <laughs> Gün geçmiyor ki videolarım bitmesin. <laughs> Şimdi bugün video çektim. Dedim ki videoyu başlatmışken devamını da getireyim. Şimdi bugün Kadıköy'e geldim. Burada biraz dolaştım. Videomu da çektim. Arka planım bence çok güzel. <laughs> Sonra dedim ki bugünümü de bir vlog halinde yayınlayayım. Şimdi birazdan Martı'ya bineceğim. Martı'yla metroya gideceğim. Ondan sonra Nurcan'ın yanına gideceğim. Onunla bir kahve içeceğim. Saçımı boyamayı düşünüyorum. Videomu editlemeyi düşünüyorum. Bugün yapacak bir sürü işim var. O yüzden yola koyulalım. Karnım da çok acıktı ya. Dışarıda yemek yememek çok kötü bir şey ya. Şimdi gitsem alsam McDonald's yesem ne olur ki? Çok yemek istiyorum ama dışarıda yemek de insanı sarmıyor ki ya. Kuş sesleri çok güzel değil mi ya? Arada gelip burada video çekmek istiyorum. Bence çok güzel. Kameraya da bakmaya alışamadım hala. Kaç ay oldu? Hala kameraya bakmaya alışamadım. Neyse Allah'tan utanmıyorum dışarıda video çekerken. Neyse şimdi gideyim. Olmadı bir tane kendime menü alayım. Karnımı doyurayım. Canım çok çekiyor çünkü. Allah'ım bitsin artık şu yasak. Korona bitsin Allah'ım. Martı'ya binsem ya. Binsem video da çekemeyeceğim gerçi de. Ya aslında maske takmak bence çok zevkli bir şey. <laughs> Yani Allah bir daha taktırmasın tabii ki de. Ama bence korona bittikten sonra da yani vazgeçilmezimiz olabilir. Yani istersen makyajsız çıkabiliyorsun. Kimse senin suratını görmüyor. Mutsuz <laughs> olmuyorsun. Ya da maskenin altından istediğin hareketi yapabiliyorsun. Kimse seni görmüyor. Teyzeler öyle bir baktı ki dövecekler zannettim. O dedi bu maske ama burnum yamuk gösteriyor sanki. Neyse. Ben gideyim bir menü alayım kendime. Karnımı aç karnımı doyurayım. Ondan sonra videoyu çekmeye devam ederim. Şarjım da %50 inşallah dayanır. Teşekkürler Kadıköy Belediyesi. <laughs> Bir de yani Kadıköy Belediyesi'nde <laughs> en çok sevdiğim şey böyle hayvanlara güzel yerler veriyorlar. <laughs> Bir de burası var. Burası senelerdir var ama yani. Bu arabayı artık ne yapmışlarsa böyle.
Kedilere yuva yapmışlar. Minnak kedi. Ne haber? Nasılsın? Oh vallahi keyfin keyif. İçeride yatıyorsun anca. Patini mi uzatıyorsun sen bana?
Arabaya girecek.
<laughs> İçinde yaşıyorlar zaten.
Ha öyle mi?
<laughs> Ben de onu çekiyordum.
Aa inanılmaz. Aa, kediye bak Ömer. Kedi.
<laughs> Ben orada videoyu çekiyordum. Bir tane kadının biri geldi. Kedi de tam ayağıma takıldı. Ben de kediyi sövüyor. Kadın da tam kedi geldi. Arabanın içine atladı. Kadın da diyor ki aa pis pis arabaya giriyor pis pis. <laughs> Manyak. Aslında kedilerin yuvası zaten. Ama kedi diyor ki sana ne lan? Sana mı soracağım nereye gideceğim? <laughs> Yine salak salak şeylere gülüyorum ama. <laughs> Neyse. Şimdi yürüyor oraya. Yemek yemeye gidiyor oraya. Şarjım yine az kaldı. Power'ımı yanıma getirmeyi unuttum ama Allah'tan laptopum yanımda da ondan şarj edebilirim telefonu diye düşünüyorum. İnşallah yani. Arabada giderken nasıl şarj edeceğimi bilmiyorum gerçi. Neyse. Bu kadar yeter. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Evet, McDonald's'tan menümüzü aldık. Menümüzün içeriği McRoyal, yanında acı sos ve ranch sos. Evet, McDonald's'larda içerisine acı sos koymuyorlar ve bu beni çok mutsuz ediyor. Ay şurada yiyeceğim artık. Ne yapayım abi, yiyecek bir yer yok ya. Elime tutuşturdular, ben bunları nerede yiyeceğim? İnsan yoktur değil mi burada? Çok saçma yani. Şu yasaklar artık kalkabilir mi lütfen? Please. Aa, burada yenilir bence ya. Bak masa gibi de zaten. Çekeyim mi? <laughs> Yemek yiyeceğim yeri çekebilir miyim lütfen? <laughs> Şunun üzerinde yiyeceğim artık. Hamburgerimi şuraya koyup patatesi buraya, kolayı buraya koyarım. Çok mutsuzum. Neyse. Açmaya başlayayım o zaman. Şimdi şöyle koyalım. Kolamızı böyle koyalım. Benimle sokakta menü yemek mi? Döndürseydim daha iyi bir çözüm olacaktı. Bence böyle çok iyi. Ama oturarak yiyemeyeceğim sadece.
Evet. Sonunda semtimize geldik. Şimdi Nurcan kankamın ve Alican kankamın ofisine geldim. Yoruldum. Yol beni çok yordu. Yolda çok uykum geldi. Biraz PUBG'ye girdim. PUBG'de <laughs> bir el attım. Tek başıma eşleşmeyi de kapattım. 4 kişiye tek daldım. Mitsey'ine atladım. Bilin bakalım ne oldu? Öldüm. Çok normal değil mi? Ya burada kimler varmış, kimler varmış. Vlogumun bir parçası olmak istersen tatlım.
Elektrik geldi.
Ay ya işte. Bereketimle geliyorum, görüyorsun değil mi? Masanız burası mı hanımefendi? Hangi aracı veriyorsunuz bana?
Araç yok.
Yok mu? <laughs>
Kalmadı. Bazen bitti.
Bunlar ne yapıyor?
Teslim aldı da tanıtmak duruyor.
Oha, burada ışık çok güzel. Bundan sonra videolarımı burada çekeyim mi?
Uyuyor.
<laughs>
Gelen trafik cezası bile beni ilgilendirmiyor. Gelmiyor bile.
O ısıtmıyor mu?
Ama ben kendim ha?
O ısıtmıyor mu?
Eyvallah kardeşim.
Elektrik yok diye.
<laughs>
Ben şimdi sizde araç yok diye başka yerden aldım. Yok, bize şey sormadı.
Rezillik.
Araç yok.
<laughs>
Elektrik yok diye.
Saçımın rengi de çok güzel çıkıyor lan.
Bize araç yok işte.
Ay bunların sesi çok çıkıyor ya. Ben videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Sonra devam ederiz.
Şey yap.
Vloguma devam.
Ben 5 dakika
<laughs> Gittim Mac aldım. Sonra Mac'i nerede yedim? Bir tane boş bir arazide inşaat şeyinin içinde <laughs> video çektim. <laughs>
Çektirsene.
Hı?
İyi çekmişsin.
Çektim valla. Eagle Yönetim Başkanı.
Ne yapıyor?
Yönetim Kurulu Başkanı.
Buyurun YKB burada.
<laughs> Yalnız şapkam böyle şeye benzemiyor mu? Şirinler! <laughs> Şirinler. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünkü <laughs> konumuz. Şimdi arkadaşlar. Eve geldim. Eve gelirken saçımı boyamak için yine bir krapon kağıdı aldım. Ve bu sefer saçımı maviye boyayacağım. Maviye boyamaya karar verdim. Uçlarını yine maviye boyayacağım. Gel teyzeciğim, bak kamera var burada. Seni de çekeyim. Çekeyim mi seni de?
Evet,
Gel yanıma, kucağıma gel. Sen kamerayı çok mu seviyorsun? Kamera!
Tamam.
El salla.
İki videomuzda. Aha ya söyleyemiyorsun, olmadı bu.
Hayır ama.
Otur bakayım buraya. Kameraya bak aynı anda, konuşalım kamerayla. Salak! Elin yanar, dikkat et. Teyzeciğim sen alıp ne yapacaksın? Karıştırabilecek misin? Aferin kız. Büyümüş de çorbamızı karıştırıyormuş. Allah'ım Allah'ım. Akış Ali, Ali çorba yaptı.
Da. Ve
Biraz da sen karıştır. Ben seni çekeyim o sırada. Elini oraya tutma ama elin yanar. Karıştır, güzel karıştır hadi teyzeciğim. Yavaş.
tamam dedi.
Aferin. Ne?
Bak tamam. Bak.
Hadi annen hasta, anneye çorba yapıyoruz hadi. Hadi teyzeciğim, oyun oynama, karıştır. Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Tamam.
Yoruldun mu?
Yardım.
Yoruldun.
Yardım.
O zaman işime karışmayacaksın elinin hamuruyla. Elin yanar. Tamam bırak. Ben yaparım.
Ben yapayım.
Ben yaparım, sen yapma. Çorbamı yaptım. Benden beklenmeyecek hareketler. Çorba yaptım. Kuru fasulyeyi ıslatmış ablam. Bir de onun için soğan falan kavurdum. Sonra düdüklünün altını açtım. Ve bulaşıklara giriştim. Normalde bizim evde bir espri yapacaktım da neyse yapmayayım. Ablam alınır. <laughs> Hizmetçimiz var dermişim. Ablam bugün hasta da işleri yapamıyor. O yüzden ben devraldım. Normalde pek fazla yapmıyorum çalıştığımdan dolayı. Ya kendimi az önce çok çirkin olmadım ya. Neyse arkadaşlar, bulaşıklarımı yıkadım. Çorbamı hazırladım. Şimdi biraz PUBG oynayayım. Görüşürüz. Şimdi videoyu editliyordum. Fark ettim ki videonun sonunda diyorum ki saçımı boyayacağım. Madem saçımı boyayacağım neden göstermiyorum? <laughs> Böyle bir rengi boyadım. Mavi oldu. Akınca açık mavi olacak diye umut ediyorum. Bugünlük bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone de olun artık. Lütfen. Bir türlü kanalım büyümüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.